Merhaba çocuklar.
İyi arkadaşlar.
Siz ne yiyorsunuz?
Yemek.
Ispanaklı çorba.
Hmm.
Aa, siz çok güçlü mü olacaksınız yoksa?
Ha, çok güçlü olacak.
Bravo.
Hepsini bitireceğim.
Bravo size. Sağlıklı olacaklar benim çocuklarım. Çok güçlü ol. <laughs> Sen mi yedireceksin Enes'i?
Hmm.
Enes kendisi yiyebiliyor mu? O kocaman koydun ya. Enes onu nasıl yiyecek? Baksana yemedi işte. Sen bırak o kendisi <laughs> yesin. Ağzını da hep batırmış.
Bana da bakayım.
Ha, ha, sen bebek değilsin. Hadi Enes ye. Ye anneciğim. Hadi ye. Kaşık öyle tutulmaz ama anne. <gasps> Ay döküyor. Hayır Enes. Anneciğim kaşık öyle tutulmaz. Heh, şöyle tut.
Neredesin mi?
Heh, hadi ye.
Neredesin mi?
Hadi ye.
Neredesin?
Bravo sana. Aferin.
Anne.
Ağzına. Hadi sen de ye Serhan. Aferin. Hmm, de.
Hı?
Çok lezzetli çocuklar.
Suyumuzu içeceğiz.
Siz de evinizde yiyin olur mu?
Hmm.
Biz ıspanak çorbasını çok seviyoruz.
Bunu sardık biz.
Evet, yere dökülmesin diye değil mi?
Hı.
Evet anneciğim.
Sardıklarla boya koyuyoruz.
Evet, hadi yiyin.
Ortada.
Hadi Enes ye anneciğim.
Enes de bitecek bitti.
Evet, aferin size. Enes ye. Hayır, Enes kendisi yesin.
Anne.
Serhan sen çok koyuyorsun. Az ver o zaman. Az ver. Biraz. <laughs> Heh, hadi az ver. Bak istemiyor senden. Kendisi yiyecekmiş o. Bırak. Heh. Böyle eline ver.
Ah, çok.
Hı.
Ne yap? Yani sen böyle yap.
Evet. Sen bitiriyor musun anneciğim?
Hı.
Az kaldı değil mi? Enes, Enes'cim ver anneciğim. Heh. Küçücük bak bu şekilde vereceksin. Hadi anneciğim aç.
Anne, ben küçük küçük.
Aç. Aç.
Bak, küçük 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 küçük.
Aç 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 yemiyor. Ay Enes elini hep batırdın anneciğim.
Nerede bakacağım?
Hayır sen bebek değilsin anneciğim. Enes daha yeni yeni <laughs> öğrendi. Yemek yemeyi o yüzden. <laughs> Hep ağzını yüzünü her yerini batırdı.
Hı?
Enes her yerini batırdı yemek yerken. Aferin sen öğrendin artık değil mi Serhan? Serhan yemek yemeyi çok seviyor. Bir de ıspanak çorbasını, pırasa çorbasını da çok seviyor değil mi?
Enes de sayıyor.
Pırasa yemeğine de bayılıyoruz.
Ah, ah.
Evet anneciğim.
Bana Mami kaşık mı?
Yemeğimiz, evet yemeğimiz bittikten sonra oyun oynayalım, olur mu?
Ha, saatlikle oynayalım.
Yastıklarla olur, tamam.
Hı.
Hadi size afiyet olsun. Hadi siz yemeğe devam edin, tamam mı? Hoşça kalın.
Hı. Bye bye.
Bay bay. Bay bay Enes. El salla. Hoşça kal. Ay çok ayıp. Aa yemekte. Yemekte bağırmıyoruz, tamam mı çocuklar? Çok ayıp. Yemekte bağır. Yemekte bağır. Aa, o zaman ben gidiyorum, tamam. Çekmiyorum sizi.
Çekiyor.
O zaman bağırmayın. Yemekte güzelce konuşmadan sadece yemeğimizi yiyoruz. Olur mu?
Bunlar söyleyeceğim için.
Tamam, yemekten <laughs> sonra su içeriz. Hadi hoşça kalın, görüşürüz. Size afiyet olsun. Bay bay.
Bye.
Ay, öpmene gerek yok diyelim. Elin, ay, ağzın pis de oğlum. Peçete getireceğim size şimdi. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.